Nicole, Nicole.
Evet, alışverişim tamamdır. Ece ile buluşacağım. Kızı bekletmeyeyim.
Evet, çantam hazır. Hmm, ne kaldı? Ayakkabı giymeliyim. Hmm, hangileri giysem? Sanırım bunları. Evet, artık hazırım, gidebilirim. Ah, <laughs> az kalsın bunu almayı unutuyordum. Onu da çantaya koyalım. İşte oldu.
Ece nerede kaldı? Aslında hiç gecikmez.
Merhaba Nicole.
Ah, işte geliyor. Ece, sana söylediğim her şeyi aldın mı?
Evet.
Tamam, bir bakalım. Hmm. Hmm, mayo. Ah, bir tane daha. Aa, ikisi de çok güzel, çiçekli. Hmm, hangisini giymek istersin?
Bunu giyeceğim. Üstümü değiştirip geliyorum. La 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 la. La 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 la.
Arkadaşlar, Ece için mağazadan ne aldım biliyor musunuz? Şezlong ve şemsiye. Bakalım Ece başka neler getirmiş. Aa, harika. Deniz gözlüğü ve şnorkel. Can simidi. Güneş gözlüğü ve palet. Ah, geldin mi Ece? Oo, bu mayo sana çok yakışmış.
Şezlong ve güneş şemsiyesi için çok teşekkür ederim Nicole.
Ece, böyle güneşte yattığın zaman güneş kremi sürmelisin.
Güneş gözlüklerimi de taktım.
Ece, ben can simidini şişireyim, sonra biraz suya girersin, olur mu?
Olur. Suya girmeye hazırım.
Hava bugün çok güzel. Gölde harika bir zaman geçiriyorum Ece ile. Görüşürüz arkadaşlar.